İzliyorum belki Euro Truck. Ya böyle hatta sevgilisine şirinlik yapanlar oluyor yani. Yoliz, Yoliz. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun güzelim? <laughs> Ya da şey böyle yani adamlar böyle ya Selim abi şimdi o herifi de başlayacağım onun keyfine yani biraz delikanlı olacaksın ama. Alo aşkım. Alo bir tane. Ne yapıyorsun hayatım?
Oğlum nereden buluyorsun bunları ya? Ya da böyle tam böyle şeye giriyorsun, tamam mı? Ortama giriyorsun. Bana oradan bir çay ver lan falan. Telefon çalıyor abi. Yunus.
Kuşum.
O zombi çek.
Pinokyo evladım.
Şey diyorsun ya da.
Pembe ojelerini yerim senin.
Şimdi <laughs> Minecraft oynuyorum. O zombiyi evcilleştirdin mi?
<laughs> Abi o son ses ne? Kucu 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 ne abi?
Ulan ya.
Abi en ince sesin ne kadar? Yani <laughs> sen en ince sesin ne abi?
Dur bakayım. <laughs> Oha yuh, boru gibi çalıyor herif. <laughs> Abi en ince sesim ilk önce sen yap, ben de yapacağım. Hadi Tunç.
En ince ses mi abi?
Aynen abi, en ince ses çünkü benim sesim zaten boru gibi.
<laughs>
Bakalım ne kadar inceliyor. Seninkini de göreceğiz abi. Hadi bakalım.
Tamam bir dakika abi. En ince ses değil mi?
<laughs> Aynen.
En ince ses.
Abi o ses ne? <laughs> Bir daha yapsana. Bir daha. <laughs> Abi sıra bende mi şimdi?
Evet abi.
<laughs> Oğlum şizofrenik şeylere tekrar devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Aynen abi.
Abi bu ne oğlum?
Güzel olmuş abi.
<laughs> Sen mi yaptın lan bunu? Can... <laughs> Ulan istemeye istemeye puan verecektim. Puan geçti değil mi?
Puan veri...
<laughs>
<laughs>
Can nasıl?
Abi. Yine mi?
Aynen abi yine kardeşim. Bunun da birinciliği almıştım, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
<laughs>
Abi bu ne?
Abi <laughs> bu Kamboçya'nın uzak ormanlarından gelen abi kertenkele. Minecraft oynuyoruz değil mi şu an?
Minecraft.
Evet.
Abi günün birinde var ya bak bu hayattan bir beklentim var benim.
Evet abi.
Abi Mine diye bir sevgilim olacak. Böyle deli aşk yaşayacağız falan. <laughs> Sonra oturup <laughs> Minecraft oynayacağız. <laughs>
Oğlum ne adamsın ya. <laughs> Mine ile Minecraft oynama şekli. Keyif.
Kayıp.
Abi dur oğlum şunu bitireyim ya istiridyeyi.
Ya iyi değil mi ya? Mineciğim. Hadi Minecraft'a gir de oynayak.
Abi adamın <laughs>
Lan yapamadım.
Abi dur, gözümden yaş geldi. Gözünü seveyim ya.
Mesela şey olsun, Faruk diye arkadaşım olsun. Onunla da Faruk da
Oğlum dur güldürme, yapamıyorum ya. <laughs> Faruk'la Far Cry keyfi. Cen'le ne oynarsın abi? Ne oynarsın abi?
Aha, Cem.
<laughs> Cevap veremedi abi. Görülmüş lan zaten. Biri kız biri erkek. Ha, sevgilisinin şeyini yapmış oraya.
Ay.
Papi papi girl. Papi papi.
Papichulo. Papichulo.
<laughs> Vardı ya abi, adamlar kartalın arkasında böyle <laughs> dans ediyorlardı o parçayla.
<laughs> Abi.
Hatırlıyor musun?
Bir de o şarkıyı davulla söyleyen vardı.
Aynen.
Da oh da oh.
<laughs>
<laughs>
Ulan adama bak ya.
Nasıl ya?
<laughs>
Abi.
Oğlum neler izliyorsunuz lan siz?
<laughs> Ben Tunç'un dediği şeyi anladım ama ya.
Aynen aynen. <laughs>
Tekabel, sabrosa, ah. <laughs> Büyükşehir Belediyesi Bankı'ndan.
Oğlum gözümden yaş geldi lan. <laughs>
Abi nasıl?
Davullar.
Alsın verin. Alsın verin.
<laughs>
Alsın verin.
Tamam abi verdim.
Abi elinde.
Düşün. Tamam tamam oğlum verdim ya. Düşünsene adam davulda. Tunç nasıl yapıyordu abi?
<laughs> Yaptırır o ya. Ya.
Abi.
Abi abi. <laughs> Oğlum gülme krizine girdim burada ya.
Kaldım abi.
Oh. <laughs>
<laughs> Adam
<laughs>
Oo.
yedi oldu ya.
Ettim abi. Allah ne oluyor lan? Lan!
Hop taklaya gel. Oğlum.
Lan! Fethi!
Abi tren çarptı.
Abi tren çarptı.
Ulan ya. Abi.
Scorpion suya girdi la. Abi!
Abi taklaya geldi. <laughs> Oğlum bir de gece gece. Oğlum çıksana oradan lan.
Abi Scorpion.
Abi çık çık. <laughs> Evet.
Abi ödüm bok.
Evet.
Abi ödüm.
Abi çok <laughs> çok fena taklaya geldin. Arkadaşlar rez alın bu videoyu. <laughs> Mete çok fena taklaya geldi abi.
Vallahi hiç beklemiyordum.
Abi aynen.
Neyse.
Beyler nasıl?
Aa.
<laughs> Abi.
Abi.
Oğlum bu ne lan? Rusya bayrağı mı? Fransa mı? Rusya mı?
Bayrak yok abi, öyle bir bayrak.
O zaman My Eyes Are Bleeding. <laughs> Niye bayrak koymadın? Evet. Aslında fena değildi.
Copy Girl.
Evet. Fransa bayrağı.
Tunç'un abi, bu garanti Tunç.
Tunç bu senin mi abi?
Evet abi.
Tunç bu ne abi? Halay mı çekiyor oğlum bu? <laughs>
<laughs> Bir kolu açık bir kolu kapalı falan.
Hadi sana it's okay dedim. Ne diyor? This is looks more than a senpai.
Abi sana bir şey diyeceğim şimdi. X-Men'i biliyor musun abi?
Evet.
X-Men'de Wolverine var.
Aynen biliyorum abi.
Abi Wolverine dağlar, Wolverine geçem. Abi görüşürüz. Özür dilerim. <laughs> Abi kusura bakma ya. <laughs>
Oğlum o nasıl bir espriydi lan?
Abi komik ama bak, kötü espri.
<laughs> Yemin ediyorum beyin spazmı geçirdim oğlum burada ya.
<laughs>
<laughs> Adam bir de ciddi ciddi anlatıyor. Ben de dedim ki acaba hani böyle bir X-Men'le alakalı bir şey mi var?